Yalnız şeyde, kira yardımı, kiraya çıkanlara, evi yıkılanlara kira yardımı. Hem kiracı hem ev sahibine. Sağ olun, tamam, sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız? Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsın kızım, iyi misin? Merhaba, nasılsınız efendim? Saygı.
Bir dakika. Şu arkadaş. Osman abi kafanı kaldır. Osman abi kafanı kaldır.
Filistin Dışişleri Bakanı kardeşimi aradım. Türk milletinin desteğini ilettik. Aynı zamanda İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen de aradı. Neymiş efendim? Provokasyon varmış. Mescid-i Aksa'da ibadet etmenin neresi provokasyon dedik. Dolayısıyla Ramazan ayında bu zulme, bu şiddete bir an önce son vermelerini kendilerine de söyledik. Bu işin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Maalesef ırkçılık, İslam düşmanlığı dünyayı kasıp kavuruyor. Görüyorsunuz özellikle kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e Türk büyükelçiliklerin önünde pervasızca saldırıyorlar. Neden Türk Büyükelçiliği'nin önünde Türk bayrağıyla beraber hedef alıyorlar? Onlar da biliyor ki İslam'ın sancaktarı da Türkiye'dir, Türk milletidir. 2022 yılında ve 21-22 yılında Türk dünyasını Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında birleştirdik. Yani ilk asrımızı tamamlarken Türk dünyasını birleştirdik. Ve Türk dünyasının Türk Devletleri Teşkilatı ile birlikte küresel bir aktör olmasını istiyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk Devletleri Teşkilatı'na anayasal adıyla gözlemci oldu ve 16 Mart'ta İlk defa zirveye katıldı. Diğer tüm bayraklarla beraber. Bu birilerini rahatsız edebilir. Ama buradan Yörüklüğün, Türklüğün diyarından söylemek istiyorum. Türk'ün yürüyüşünü hiç kimse durduramayacak. İşte 21. asır, Cumhuriyetimizin de ikinci asrı Türkiye yüzyılı olacak. Bu doğrultuda çalışacağız. Teröristlerin her türlüsüyle mücadelemizi devam ettireceğiz. PKK ile, FETÖ ile, DHKPC ile, her türlü terör örgütüyle inşallah mücadelemizi sürdüreceğiz. Türkiye bugüne kadarki hamleleriyle dünyada, yani enerji haritasında dünyanın merkeze oturdu. Hem de doğalgaz, petrolü daha henüz tam yeterli olmamasına rağmen. Cumhur İttifakı'nın tek gayesi Türk milletini ve Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesine çıkarmaktır. Başkaları ne düşünür, başkaları ne ister, hangi terör örgütleriyle müzakereler yapar, onları milletimiz görüyor. Çok kıymetli dava arkadaşlarım, Afyonkarahisar'ımızın çok güzel insanları, bu akşam Afyonkarahisar'ımızda olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Benim kurdele düşmesin. Gerçi benimkini bağlamışlar arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Bakanım, indir o makineyi.